Herkese selamlar arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Veda Mektubu heyecan dolu bir bölümle sevenleri karşısına çıkmaya hazırlanıyor. Veda Mektubu ile ilgili analizimize geçmeden önce videoyu sonuna kadar izleyip detayları kaçırmayın derim. Ayrıca bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bana destek olan herkese şimdiden çok teşekkür ederim. Dilerseniz sözü daha fazla uzatmadan Veda Mektubu'nda yeni bölümde bizleri neler bekliyor? Fragmanda da gördüğümüz üzere Aslı bebeğini mi düşürüyor? Evet arkadaşlar, fragmanın ilk sahnesinde Aslı bebeğini düşürüyormuş gibi gösteriliyor ve ile hastaneye giden Aslı düşük tehlikesi olduğunu öğreniyor ama düşük yapmayacağını düşünüyorum. Çünkü Aslı düşük yaparsa artık Mehmet ile hiçbir bağı kalmayacaktır. Bu olaydan sonra bir daha üzülmemesi gereken Aslı ve Mehmet ayrı eve taşınma ihtimalleri artıyor. Öte yandan hasta olan Mehmet'in babası annesi Seher'den helallik istiyor ve Aslı ile Mehmet'e yaşadıklarının değerini bilin şeklinde öğüt veriyor. Çünkü geçmişte çok acılar çektiğini ifade eden baba Aslı ile Mehmet'e öğüt veriyor. Alara ise intikam peşine düşecektir. Yeni bölümde bizleri heyecan ve aksiyon dolu anlar bekliyor. Hastaneye kaldırılan babasını ziyarete giden Mehmet hastanede kayınvalidesiyle karşılaşınca şaşkına dönecektir. Öte yandan Seher Alara'ya açık açık yıllardır seninle mücadele ettim diyor. Yeni bölüm efsane bir senaryo ile geliyor, kaçırmayın derim. Veda Mektubu yeni bölüm fragmanı analiz videomuzun maalesef burada sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, sağlıcakla kalın arkadaşlar.